Hedefte bekliyor. 40 yıllık firma olup size alan tarama Tor 200'ü tanıtacağız. Açıyoruz. Altın, gümüş, elmas, bronz, zümrüt, boşluk mezar, su, coins para, nugat işlememiş altın, bakır, alüminyum, mineral diye gidiyor. 9 volt pille çalışıyor arkasında. 2 tane mineral defterlenmesinin anteni var. 4 antenli. Antenler vidalı. 2 metre, 4 metre, 6 metre diye böyle açabiliyorsunuz antenleri. Şimdi altı modunu alalım. Altın modunu aldık. Gold altın. Bir testini yapalım bunun. Altını da görün. burada tutuyoruz tutuyoruz burada <laughs> taramasını yapar altına gösterir 5 metre 5 metre altına gider. üstüne gidersin tekrar üstüne gidiyoruz. Kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Bunun 12 tane programı vardı vardır. Altın, gümüş, elmas, bronz, zümrüt, boşluk, water su, coins para, gold, nigat işlememiş, bakır, alüminyum, mineraldi. Şimdi gümüşü aldık. Gümüşümüzü de gösterelim orada. Gümüşümüzü bir test amaçlı tekrar gösterelim. Şuradan kolu tutuyoruz. Karamasını yapar. Önce gümüşümüzü gösterir. Bu şimdi bu tarafa girelim. Bu tarafa gidiyoruz şimdi. Bu şekilde dönüyor. 4 tane anteni var. Tekrar söylüyorum 12 tane program var. Tor 200. Tor 200 ne? yeni program. 12 programlıdır. Tor 200. Bütün programlar var. Altını, gümüşü, elması, bronzu, zümrüt, boşluk, watersu, coins para, gold, copper, alüminyum, mineral diye. 4 antenli. 9 volt bataryası var bu arka tarafta. Kapağını açtığınız zaman. 9 volt bataryası çalışır çöpe atılan pildir. Mineralde etkilenmesin diye anteni vardır. Antenleri sökülebiliyor rahatlıkla. Sökülür. Mineralde etkilenmesin diye antenleri sökülebiliyor. Güzel bir cihazdır. Biz bunları posta ödemeli gönderebiliyoruz. Postacı getiriyor cihazı. Alıyorsunuz, parasını ediyorsunuz. Biz bunları Afrika ülkesinden tut. Hindistan, İran. Bütün ihraç edebiliyoruz. Türkiye'de satışı var. Yeni bir modeldir. Tor HR200 diye geçer. Hedef dedektör. 40 yıllık bir firma olup İstanbul Karaköy'de yerimiz. 2 sene servis garantisi vardır. Herhangi bir şey olursa telefon açabiliyorsunuz, konuşabiliyoruz. Bunlar alan tarama olup uzak mesafe tarayıcıdır. Dedektör gibi üstüne geldiği zaman dıt dıt değil. Uzaktan tarar. Taradığı zaman, üstüne geldiği zaman kendi etrafında döner herkes rahatlıkla bunu kullanabilir. Yani herkes rahatlıkla kullandığı gibi dedek alan tarama mesafe tarayıcı. Güzel bir cihazdır. İyi günler diliyoruz. Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef direktörden Taner Mer. Bugün sizlere pinpointler, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15 objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metre duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltlu ile çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın bir metelimiz var. Altın gümüş metelimiz var normal açtım şu şekilde bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20 20 santimden bu üründen her türlü birim alabilirsiniz yani kalkıp da pahalı cihazda o kadar para vermenize gerek yok hedef dedektörde bizim ee, alan tarama burada nokta sitemizden alabilirsiniz veyahut da ptt kargo getiriyor kutunun içine bakıyorsunuz postacı getiriyor kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. İki sene servis garantili. Artı en 11 mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84 84 sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.